Fakat şunu söylemekte fayda var. Ben burada biraz şeyim, ben kötü niyetli bir insanım. Beni böyle kabul etsinler izleyenlerim. Hiç efendim ne iyi niyetli insanlardır. Ben de işe iyi tarafından bakalım. Değil mi? Bu kıymetli Fadime Hanım var, Adem hocamız var. Onlar tertemiz insanlar. Ben gibi nalet bir sokak çocuğu değiller. Onlar o taraftan bakacaklardır <laughs> muhtemelen ama ben şeytanın avukatlığını yapacağım ve şimdi diyeceğim ki
Şimdi ikonolojik bir çözümlemeye gidiyoruz.
yani hayır, mevzunun nereden çıktığına dönüp baktığımızda 18 Mart biliyorsunuz bizim Çanakkale Savaşımız bir tek savaş değildir. Kara savaşlarımız var, deniz savaşlarımız var. Biz bunların hepsini bir potaya koyarız. Hatta sadece bunu da koymayız. Kore Harbi'ni koyarız, Kunuri'yi koyarız efendim. Kıbrıs Harbi'ni koyarız. Doğudaki harbeden gazilerimizi de koyarız. Bunlar madalyalarını takarlar. Artık İstiklal Savaşı gazimiz yok. Şehitlerimizi iade ederiz, şehitliklerimiz dolar. O günü öyle bir sembolik anlam ile kabul etmişiz biz. Şimdi tam bugün 18 Mart'ta, yani bir Çanakkale Harbi'nde biri kazanılan biri kaybedilen bu mübarek savaşlarda biz kime karşı savaştık? Cevap açık, biz emperyalizme karşı savaştık. Savaşanlardan birisi kimdi Anafartalarda? Gazi Mustafa Kemal'di. Gazi Mustafa Kemal kimdi? İstiklal Harbi'ndeki başkomutanımız. Başkomutanımız Dumlupınar'da kime karşı savaştı? Sakarya'da Adapazarı'nın merkez caddesinde, Sakarya Meydan Muharebesi'nde öyle zannedenlerimiz var.
Demeyelim de yani <laughs> yanıltmayalım bir daha.
Hayır, biz de öyle demiyoruz ama öyle zanneden CHP Genel Başkanlarımız var.
Bir daha yanıltmayalım milleti.
Kime karşı savaştı?
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı yani kendisi aynı zamanda.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sakarya Savaşı, Çark Caddesi'nde yapılan bu savaş akabinde Atatürk kime karşı savaşan bir ordunun başkomutanıydı? Emperyalizmin maşasına, aparatına karşı savaşan. Bu da kimdi? Yunan'dı o tarihte. Trikopis'in Yunan ordusuydu. Şu anda <coughs> aradan geçti tam 100 sene. 100 sene sonra biz hala emperyalizme ve emperyalizmin aparatlarına karşı savaşıyoruz. Artık aparatlarımız dışarıda değildir. Boris Johnson'ın dedesi gibi adamlar Türk siyasetinde şu anda ana aktördürler. Evet, böyle ana aktörler olursanız torununuz günü gelir İngiltere'ye başbakan olabilir. İsterseniz kalfatlı olun, hiç önemi yok. Ama şu anda Türkiye'deki emperyalizmin iki büyük maşası kimdir? Bir de küçük maşalar var, tel maşalar var. Tel maşalar önemli değil. Ama birisi FETÖ'dür, birisi PKK'dır. Fazla fazla uzatmanın alemi yok. Bunlar emperyalizmin aparatlarıdır.
Bunlara karşı savaştığımız, bunlara karşı mücadele verdiğimiz, alnımızın akıyla da şöyle yahut böyle çıktığımız, hatasıyla sevabıyla çıktık biz buradan. Biz bir istiklale kavuştuk. İşinize geliyorsa da gelmiyorsa da bak, al bayrağımız gökte şu anda. Ay yıldızlı bayrağımız. İşinize geliyorsa da gelmiyorsa da kör topal, demokrasimiz iyi kötü ama istiklalimiz var mı? Var. İşinize geldiği gibi. Tam bugünün sene-i devriyesinde Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bir sömürge valisi edasıyla siyaset yapan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun yani bir müstevli durumu varsa eğer, burada bir piyesse bu. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu rolünü en iyi şekilde oynayan bir siyasetçidir. Tebrik ediyorum. Böyledir demiyorum ben ama böyle siyaset yapıyor diyorum. Gerisi izleyenlerimizin irfanına havale. Burada emperyalizmin en büyük maşalarından birinin aparatıyla oturarak görüşmek isteyişinin en önemli sebebi Lord Curzon'un bundan 100 sene evvel söylediği, bak biz şu an çok hırpalandık, İsmet Paşa'ya diyor bunu. Biz şu an çok hırpalandık, Lozan'da görüşürken diyor. Çok hırpalandığımız için şu anda yaralı bir aslanız ama biz aslanız, biz günü gelir bu yaralarımızı tedavi eder, kalkar sizi parçalarız. Düştüğü yerden süvariyi ata kaldırma harekatıdır tam o gün. Bu mesaj Türkiye'nin iç kamuoyuna verilen bir mesaj değildir. Bu mesaj dışarıya verilen bir mesajdır. Siz bizi neden desteklemek durumundasınızın mesajıdır bu. Senin aparatınla ben bugün görüşüyorumun mesajıdır. Bu Sayın Kılıçdaroğlu'nun neden yurt dışına asker göndereceğimiz zaman Suriye'nin kuzeyine bir askeri hareket yapacağımızda, İran kuzeyine askeri hareket yapacağımızda taş koyuyoruz dur sorusunun cevabıdır. Far yakıyor, diyor ki ben buradayım yani uzun uzun düşünmenize gerek yok. Ey bu konuda karar vericiler. Yani karar vericiler kim? Onu da izleyenlerin irfanına havale ederim. Kimisi halk diyebilir. Kimisi Amerika'daki amcalar diyebilir. Kimisi kapitalizm baronlar diyebilir. Kimisi Londra, karışmam ben ona. Ama diyor ki ey bakınız burada sizin aparatınızla görüşen bu ben duruyorum burada diyor. Bu sebeple Sayın Kılıçdaroğlu her gün Batı basınında anti-Erdoğan paktının adayı olarak mutlak kazanması gereken, işte bak Alman Büyükelçi Erdmann, eski Alman Büyükelçi Erdmann basına bir açıklama yapıyor, diyor ki yani Sayın Kılıçdaroğlu çok zor bir restorasyonu yapmak üzere geliyor ancak kazanacağını öngörüyorum diyor. Desin, burada Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaktığı bu farlar, bu ikonografik alametler, bu o yeşil cübbeyi giydirenler tarafından kulağına fısfıslanan ve muhtemelen partisinin 14. katından kutsal bir zembille aşağıya sallandırılan Bu gibi alametler iç kamuoyundan ziyade uluslararası kamuoyuna verilmiş mesajlardır.
Peki o ikonografi içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden Nuşirevan Elçi'nin Türk bayrağını kaldırması da bir yere denk gelir mi? Bunun bir parçası mıdır?
Bilemiyorum yani, bilemiyorum ben. Onun biraz daha görgüsüzce bir reaksiyonerlik olabileceği, Adem Hocam onu daha iyi bilir, onun uzmanlık alanı ama onun biraz daha görgüsüzce bir reaksiyonerlik olabileceğini düşünüyorum ama o da olabilir, niye olmasın yani. Düşünmedim şimdi, hazırlıksız yakalandım soruya. Vakit kazanmaya çalışıyorum bir yerden aklıma bir şey gelirse teşekkür ederim.
Farkındayım.
Neyse, ez cümle bitirdim. Ben bu gibi şeylerin seçilmesi hiçbir şekilde HDP'ye, efendim, Kürt seçmene, CHP seçmenine, İYİ Parti'ye bir mesaj olmadığını düşünüyorum. Sayın Kılıçdaroğlu diyor ki bakın siz İmamoğlu'nu ne yapacaksınız Allah aşkına, yanlış yere yatırım. Burada duruyorum aslanlar gibi. Aslanlar gibi duruyorum ya, ne muradınız neyse de bermurad olacaksınız, ben geliyorum diyor. Naşad dediniz, şad olacaksınız. Namurad dediniz, bermurad olacaksınız, ben geliyorum diyor.
Taceddin Hocam bir benzetme yaptınız. Kemal Bey'in isim benzerliğinden de dolayı belki sanırım Boris Johnson dedesi Ali Kemal'le bir göndermede de bulundunuz. Buradaki maksadınız neydi?
Hayır hayır, ben Kemal Bey'i kastetmiyorum. Şu an Türkiye'nin içinde de İngiliz muhiplerinin, Amerikan muhiplerinin, hatta Güney Kore muhiplerinin falan pek çok sayıda olduğunun ispat etmeye lüzum yok. Bu adamlar bir şey gördüler Boris Johnson'ın başbakanlığıyla. Sizler eğer liyakat ile bu adamlara hizmet ederseniz günü gelir torununuz İngiltere'ye bile başbakan olur. Bunu gördüler diyorum.
Evet.
Ama ben bunu Kemal Kılıçdaroğlu'na söylemiyorum canım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun torunu torbası inşallah Nazimiye'ye kaymakam olsun. Ben karışmam ona. Ben Türkiye'deki bu dinamikler ile yaşayan bazılarına söylüyorum ki buna adayı çoktur yani. Hani pek çokları vardır buna namzet olan. Bakın en çok da biz gayret ettik diyen. Ben Kemal Bey'in, estağfurullah ben öyle bir şey iddia etmedim.
Eyvallah.